Sevgili arkadaşlar, size diş eti kanamalarından bahsetmek istiyorum. Diş eti kanaması. Bu aralar çok sık soruluyor. Üstelik internette de bununla ilgili olmak üzere uygunsuz bazı hurafe anlamına gelecek, gerçekle alakası olmayan bazı açıklamalar görüyorum. Bu nedenle bu konu üzerinde biraz sohbet etmeyi faydalı buluyorum. Diş eti kanamalarının sebebi gingivittir. Diş eti iltihabı adı verilen bir olaydır. Diş eti iltihabının en önemli belirtilerinden bir tanesi diş eti kanamalarıdır. Eğer bir diş eti kanıyorsa diş eti iltihabının bulunduğu kesindir. Kesin gibidir. Bir diş eti durduk yere aksi takdirde kanamaz. Çok nadir bazı kan hastalıkları vardır. Ağır seyreden bazı kan hastalıkları vardır. Bu tür kan hastalıklarında da diş etine sebepsiz yere kanadığı bilinmektedir. Ama bu yüz kişinin içerisinde değil, bin kişinin içerisinden bile birkaç kişiye isabet edecek kadar nadir bir durumdur. Büyük bir çoğunluğu, hatta neredeyse tamamı desem büyük bir hata yapmış olmam. Diş eti kanamalarının tamamı bakteri plakları ve diş taşlarının birikmesiyle ortaya çıkar. İnternette bazı hurafeler görüyorum. İşte efendim D vitamini eksikliği, C vitamini eksikliği, magnezyum eksikliği, efendim aloe veralı diş macunu kullanırsanız geçer, şu diş macununu kullanırsanız geçer. Var öyle markalar, diş eti kanamaları üzerine iddialı çıkışlar yapan bazı diş macunu markaları var. Bunu kullanırsanız diş eti kanamaları falan geçer diye şeklinde hurafeler kulağınıza gelebilir. Bunlara aldanmayın, inanmayın. Diş eti kanamalarının hiçbir ilacı yoktur. Diş eti kanamalarının hiçbir ilacı yoktur. Hiçbir ilaç diş eti kanamasını durdurmaz. Sadece diş taşı ve plak temizliği mekanik olarak yapıldığında durur. Bunu diş eti kanaması olanların C vitamini eksikliği olduğu yolundaki ifadelere de fazla rağbet etmeyiniz. Eskiden Orta Çağ'da gemicilerin uzun aylar süren deniz yolculukları sırasında C vitamini eksikliği sebebiyle diş etlerinde kanamanın meydana geldiği doğrudur. Bu tıp tarihinde vardır. Gençlerde görülenlere Müller-Basedow hastalığı, erişkinlerde görülenlere ise skorbut adı verilir. Doğrudur. Diş eti kanaması yapar ama günümüzde böyle bir hastalık görülmüyor. Görülmüyor. Hele ki Türkiye'de, Kuzey Yarımküre'de, Türkiye'de böyle bir hastalık rastlanmamış. C vitamini eksikliği nedeniyle diş eti kanaması bulunduğu yolundaki haberler doğrudur ama kendinizde böyle bir şey aramayın. Çağımızda böyle bir şey görülmüyor. D vitamini eksikliği için de aynı şeyi söyleyebilirim. Onu başka bir videoda konu ederiz. Ancak herhangi bir vitamin, herhangi bir kimyasal madde ya da herhangi bir ilaçla diş eti kanamalarının durdurulamayacağının altını kuvvetle ve önemli çizelim. Hiçbir ilacı yok. Sadece ve sadece e, taş ve plakların temizlenmesi yeterlidir. Şimdi diyeceksiniz ki Ee, duyar gibi oluyorum. Diyeceksiniz ki efendim işte ben dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerinizi fırçalıyorsunuz ama fırçaladığınız diş fırçanız yumuşak olabilir. Eğer kullandığınız diş fırçası yumuşaksa diş eti kanamalarından kurtulmanız çok mümkün değildir. Evet. Yumuşak fırçanın terk edilmesi gerekir. Orta sert fırçalar fırça kalınlığı sıfır virgül üç milimetredir. Yumuşak fırçalarınki sıfır virgül iki milimetredir kıl çapı. Ultra yumuşak, çok yumuşak diş fırçalarının kıl çapı sıfır virgül bir milimetredir. Yani fırça kılının çapına bakarak diş fırçasına orta sert, sert ya da yumuşak diyoruz. Orta sert diş fırçası kullanılması gerekiyor. Kıl çapının sıfır virgül üç milimetre olması gerekiyor. Bugün çok büyük paralara satılan, marketlerde en pahalı raflarda duran, televizyonlarda sık sık reklamını gördüğümüz, hani o pahalı pahalı koca koca diş fırçaları var ya, evet, onların kıl çapı sıfır virgül üç değil işte. Ölçtüm de biliyorum. Kıl çapları sıfır virgül iki ve sıfır virgül bir. Üzerinde orta sert yazıyor olmasına rağmen aslında o diş fırçaları makul fırçalar değildir. Bu tür fırçalardan uzak durmamız gerekiyor. Ne kullanacağız? Orta sert fırçalar kullanacağız. Marka vermem çok mümkün değil videoda ama kıl çapının sıfır virgül üç milimetre olduğu diş fırçaları var piyasamızda. Çok ucuz satılıyor. Fazla ucuz satıldığı için marketlere girmiyor. Öyle ya, marketler kırk, elli, altmış, yüz liraya satacağı, satarsa bir diş fırçasından çok daha fazla kar ederken beş on liraya satacağı bir diş fırçasından daha az kar ediyor. O nedenle marketler de haklı olarak daha pahalı diş fırçalarını raflarında sergilemek durumunda kalıyorlar. Biz mümkün olduğu kadar bunlardan kaçınacağız ve daha makul diş fırçalarına meyledeceğiz. Çünkü onların kıl çapı sıfır virgül üç. Fırçalarken sıfır üç, e, fırçalarken üç dakikanın altına düşmeyeceğiz. Her gece uykudan önce üç dakika, her sabah kahvaltıdan sonra üç dakika. Hiçbir diş macununun önemi yoktur. En ucuz bir diş macunu kullanabilirsiniz. Bütün diş macunları hepsi aşağı yukarı birbirinin aynısıdır. Kimyasal yapıları birbirine çok benzer. Markaları değiştikçe içerisindeki tatlandırıcı, aşındırıcı, renklendirici, koku vericiler değişiyor ama kimyasal yapıları genellikle sabit kalıyor. Bu nedenle markette en ucuz diş fırçasını alıp macununu, diş macununu alıp kullanabilirsiniz. Diş eti kanayanlar için fırçayı kanayan yere sürmekte tereddüt ettiklerini görüyorum. Bu bir hatadır. Kanayan yerin üzerine gidip daha çok kanatacak şekilde üstüne gidip masaj yapınız. Yanlış duymadınız. Yumuşak fırça kanatır. Orta sert fırça kanatmaz. Eğer bir yeri kanıyor olarak görüyorsanız diş etinizde, aynanın karşısına geçip kanayan yeri bulup kanayan yerin üzerine diş fırçasıyla gidip, orta sert diş fırçasıyla gidip fırçayı yukarı aşağı yönde kullanmak suretiyle kanayan yeri güzelce masaj yapınız. Üzerindeki plakları temizleyiniz. Ertesi gün oranın kanamadığını görürsünüz.
Evet, ertesi gün kanamadığını görürsün. Eğer siz kaçarsanız, diş etim kanıyor diye yumuşak fırçalarsanız ya da fırçanızı yumuşatırsanız o zaman her gün kanar ve kokar. Biliyorsunuz diş eti kanamaları ağız kokusunun en sadık belirtisidir. Eğer bir diş eti kanıyorsa ağız kokusu var demek. Tip bir ağız kokusundan bahsediyorum. Tip bir ağız kokusu var demektir. Evet. Diş eti kanamaları için demek ki toplayacak olursak hurafelere aldanmıyoruz. Hiçbir kimyasal madde diş eti kanamasını durdurmaz. Hiçbir diş macunu diş eti kanamasını durdurmaz. Tek yolu vardır. O da taş ve plaktan kurtulmaktır. Yumuşak fırçadan kurtulmaktır. Orta sert fırçaya başlıyoruz. Kanayan yerin üstüne üstüne gidiyoruz. Diş macunu seçmiyoruz. En ucuz, en ekonomik diş macunu alıp kullanıyoruz.